Rüyada emir almak vermek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Emir almak vermek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada emir almak vermek görmek. Emir almak vermek birine meşru bir iş için emir vermek yahut emir almak, iyi niyetli bir kimseden dolaylı yahut direkt olarak öğüt almayı yahut öğüt vermeye, meşru olmayan, hoşlanmadığı yahut mahiyetini bilmediği bir konuda. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.